Merhaba, bu videomuzda sizlere Unideva programlarında personel bordrosu hazırlama işlemini anlatacağım. İnsan kaynakları sekmesinden personeller modülüne giriş yapıyorum. Üst kısımda şube ve personel listesi, alt kısımda ise personellere ait izinler, mesailer, ek ödeme, ek kesinti, bordro gibi bilgiler bulunmakta. Personel bulunmayan şubeler insan kaynakları modülünde görüntülenmez. Dilerseniz şubeye de bir personel tanımlaması yapalım. Ekle butonu ile personel tanımlama ekranını açıyorum. Personel bilgilerini giriyorum. Personel bilgilerini girdikten sonra şube seçimini yapıyorum. Personeli kaydettiğimde Ankara şubesi de aktif personel olacağı için listeye gelecektir. Filtreleme ekranında aktif olanlar seçeneğini seçtiğimde ilgili ayda aktif olmayan personeller listeye gelmez. Bordro hazırlamadan önce bazı personellere izin, mesai, ek ödeme ve ek kesinti gibi bilgiler girelim. Örneğin Ali Kaya'ya izin tanımlaması yapalım. Ersin Baştürk'e mesai tanımlaması yapalım. Yine Ersin Baştürk'e bir avans kaydı girelim. Recep Koçyiğit'e de ek ödeme girelim. Alt kısımdaki bordro sekmesinden ekle butonuna bastığımızda seçili personel, seçili şube, tüm şubeler veya programda bulunan tüm firmalara bordro hazırlamak mümkün. Örneğin Recep Koçyiğit'e bir bordro hazırlayalım. Kaydet butonuna bastığımızda bordrosu hazırlandı. Ekle butonundan tüm şubelere tıkladığımda aynı döneme ait bordrosu olanlar listeden çıkarıldı uyarısı geldi. Açılan bordro ekranına dikkat ettiğimizde Recep Koçyiğit'in bu listeye gelmediğini görüyoruz. Unideva programlarında iki farklı bordro hazırlama ekranı bulunmakta. Birincisi form giriş ekranı.
Form giriş ekranında sol tarafta personel listesi, sağ tarafta ise seçili personele ait gün ve tutar bilgileri gelmekte. Sağ kısmı incelediğimizde personel bilgileri, personelin kanun ve maaş bilgileri, çalışma gün bilgileri, işe giriş, işten çıkış bilgileri gibi bilgiler bulunmakta. Personelin puantaj takvimine mouse ile sağ tuş tıklayıp müdahale edebiliyorum. Form giriş ekranının bir özelliği de yapılan değişikliklerin anında yansımasıdır. Normal ve ek mesailer sekmesine geldiğimde puantaj takviminde yaptığım değişikliğin buraya da yansıdığını görebiliyorum. Ayrıca yine burada yaptığımız değişikliklerin tutar kısmını da anında etkileyeceğini görebiliriz. Personelin kazanç bilgileri, personeldeki yasal kesintiler, özel kesintiler ve SGK işveren payı ve varsa teşviği. Yine bu ekranda örneğin personele 10 saat eksik çalışma girdiğimizde özel kesintiye yansıdığını görebiliyoruz. Eksik çalışma saati prim gününden düşecekse bu butonu aktif ettiğimde 7,5 saati bir güne tekabül ettiği için bir gün düştü ve kalan 2,5 saati de yine eksik çalışma saati olarak düştü. Yine bu alandaki bilgileri liste görünümü butonunu aktif ederek hangi kaleme ne kadar tutar uygulandığını görebiliyoruz. Fiş görünümünü aktif ettiğimizde ise muhasebe fişinin nasıl kesileceğini görebiliyoruz. İkinci bordro hazırlama ekranımız ise liste giriş ekranı. Liste giriş ekranı daha basit bir bordro hazırlama ekranı. Tutara müdahale etmek yerine günlere müdahale edilebilir. En son hangi giriş ekranında bordro hazırlanmışsa bir sonraki bordro hazırlamada o ekran seçili olarak gelecektir. Kaydet butonuna bastığımızda bordromuz hazırlanmış olacak. Bordro detayı kapattığımızda ise liste şeklinde bordroları görebiliyoruz. Hangi personele çift tıklarsam o personelin bordrosu alt kısma gelecektir. Eğer şubeye çift tıklarsam o şubede bulunan personellerin bordroları yine ekrana gelecektir. Unideva programlarında bordro hazırlama işlemi bu şekilde yapılmaktadır. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.